Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İngilizce'de since, Türkçe'de dan beri, tan beri, den beri, ten beri. İngilizce'de for, Türkçe'de dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür eklerini anlatacağım. Hello everyone. Today I will explain in English since, in Turkish dan beri, tan beri, den beri, ten beri. In English for, in Turkish dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür. We will start since. In English since, in Turkish dan beri, tan beri, den beri, ten beri. If last, last vowel of a word a, I, o, u, dan beri, tan beri. If last vowel of a word e, i, ö, ü, den beri, ten beri suffix are coming. If last letter of a word F, S, T, K, Ç, Ş, H, P, tan beri, ten beri suffix are coming. Bir, bir kelimenin son ünlü harfi A, I, O, U ise dan beri, tan beri. Kelimenin son ünlü harfi E, I, Ö, Ü ise den beri, ten beri ekleri geliyor. Bir kelimenin son harfi F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ise tan beri, ten beri ekleri geliyor. Şimdi örnek cümleleri göreceğiz. Geçen Nisan'dan beri, since last April. iki bin beşten beri, since two thousand five. Dünden beri, since yesterday. Çocukluğumdan beri, since I, I was a child. Doğduğumdan beri, since I was born. Geçen yıldan beri, since last year. Now we will see sentences. Ne zamandan beri çalışıyorsun? Dünden beri çalışıyorum. Ne zamandan beri bekliyorsunuz? Ocaktan beri bekliyorum. Ne zamandan beri buradasınız? Saat dokuzdan beri buradayız.
Ne zamandan beri uyuyorsunuz? Saat on ikiden beri uyuyorum. Ne zamandan beri İstanbul'da yaşıyorsunuz? iki bin ondan beri İstanbul'da yaşıyorum. Ne zamandan beri hastasınız? Seni son gördüğümden beri hastayım. Ne zamandan beri bu gazeteyi okuyorsunuz? Sabahtan beri bu gazeteyi okuyorum. Ne zamandan beri tatil yapmıyorsun? İki aydan beri tatil yapmıyorum. Geçen yıldan beri tatil yapmıyorum. Kaç günden beri evdesiniz? elli günden beri evdeyim. İki haftadan beri evdeyim. Kaç aydan beri sigara içmiyorsun? On aydan beri sigara içmiyorum. Now we will see for. In, in English for, in Turkish dır, tır, dir, tir, dur, tur, dür, tür. Last vowel of, last vowel of a word a, ı, dır, tır, e, i, dir, tir, o, u, dur, tur, ö, ü, dür, tür. Last letter of a word F, S, T, K, Ç, Ş, H, P, tır, tir, tur, tür suffix are coming. Bir haftadır for a week. İki yıldır for two years. Dört gündür for four days. Uzun, uzun bir süredir for a, for a long time. Bir aydır for a month. Bir süredir for a while. Seni on yıldır tanıyorum. I have known you for ten years. Seni on yıldır tanıyorum. Beş haftadır seni göremiyorum. I can't see you for five, five weeks. Beş haftadır seni göremiyorum. Uzun zamandır onu tanıyorum. I have known him for a long time. Uzun zamandır onu tanıyorum. İki saattir parkta yürüyoruz. We are walking for two hours in the park. İki saattir parkta yürüyoruz. Bir süredir çalışıyorum. I'm working for a while. Bir süredir çalışıyorum. Bir hafta boyunca hastanede olacak. He will be in the hospital for a week. Bir hafta boyunca hastanede olacak. Kaç gündür hastasın? How many days have you been sick for? on gündür hastayım. I am sick for ten days. Kaç gündür hastasın? on gündür hastayım.